Canlar merhaba. Önemli iklim tiplerini anlatmaya devam ediyoruz. Tundra iklimiyle beraberiz. Tundra iklimi arkadaşlar iki bin yirmi iki yılında, e, sınav sorusuydu. Haritasını sordular arkadaşlar. Belki de bu sefer belki de sözel anlamda ya da grafiğini sorabilirler arkadaşlar. Belli olmaz. Biz de hem grafiğini hem de sözel anlamda neymiş bunu, e, bilelim. E, tundra iklimi sevgili arkadaşlar altmış beş ile seksen enlemler arasında sadece kuzey yarımkürede görülür arkadaşlar. Unutmayın, sadece kuzey yarımkürede görülür. Bazı kaynaklar Güney Yarımküre'yi de hafif gösterse ama, e, özellikle Güney Amerika'nın en uç köşeleri önemli değil. Sadece kuzey, e, bölgesi, kutup, e, kuzey yarımdairede görülür diyebiliriz. E, peki nerelerde arkadaşlar? İşte Grönland Yarımadası çok önemli. Grönland Yarımadası da görülüyor arkadaşlar. Kanada'nın kuzeyi yine görülüyor ve Sibirya'nın kuzeyi arkadaşlar yine görülüyor diyebiliriz. Peki sıcaklık ve yağış değerleri yıl boyunca düşük olup sıcaklık yılın birkaç ayı sadece sıfır üzerine üç dört derece gibi arkadaşlar çıkabiliyor. Onun dışında sürekli ekside olduğunu söyleyebiliriz. Yine iklimin bitki örtüsü çalı, yosun ve cılız otlardan oluşan tundralı. Bataklık bitkileri de bunlara denir arkadaşlar. Bataklık bitkileri de denir, e, diyebiliriz. Yani bitki demek bile buna zor. Çok cılız bitkiler bunlar. Zaten grafiğine arkadaşlar baktığınız zaman eksi otuz beş kırklarda sevgili arkadaşlar. E, artıya çok az bir zaman diliminde çıkıyor. Diğer aylar hep ekside olduğunu söylüyoruz. Zaten yağış değerleri çöl mesafesinde arkadaşlar. Çölden daha az yağış yağan, e, bir bölge olduğunu söyleyebiliriz. Tundra iklimi de bu şekildeydi. Dediğim gibi sözel anlamda da yine bilelim neyin ne olduğunu arkadaşlar. Belki soru olarak gelebilir. Evet, bir başka konu anlatımında görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. İyi çalışmalar dilerim.